Değerli izleyiciler merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün İstanbul Silivri'deyiz. Yanımızda inşaat ve yapı sektöründe oldukça iddialı bir isim olan Yusuf Bey var. Az sonra kendisiyle çok değerli bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Yusuf Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Güler yüzünüzle daha da iyi olduk. Teşekkür ederiz. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Yusuf Yakışır. Yaklaşık 15 yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Harika. Peki bize biraz firmanızdan, bu firmanın faaliyetlerinden bahseder misiniz?
Firmamız yapı malzemeleri üzerine kurulu. İnşaat sektörü de mevcuttu. Lakin ilerleyen şartlardan dolayı inşaat sektörünü bırakmış bulunmaktayız. Sadece yapı marketi olarak hizmet veriyoruz. Bu kadar.
Çok güzel. Peki bu sektörde, yapı marketi sektöründe, bünyenizde bulunan markalarda, sunduğunuz ürünlerde nelere dikkat ediyorsunuz? Nelere özen gösteriyorsunuz?
Önceliğimiz her zaman için müşteri memnuniyeti olması gerekiyor. Ayrıyeten malzemelerin kaliteliği ve güvenilirliği de önemli. Bizim zaten bütün malzemelerimizi A'dan Z'ye, tüm malzemelerimize kendi özümüzden olarak verdiğimiz bir kalite ve garanti mevcut. Bu şekilde müşterilerimize güvenilir ve kaliteli bir hizmet sağlamayı hedefliyoruz diyelim.
Çok güzel. Müşteri memnuniyetini ön planda tuttuğunuzdan bahsettiniz. Ürünlerde kaliteli ürünler tercih ettiğinizden bahsettiniz. Peki bu ürünlerin fiyat bandı çok değişik olabiliyor. Kalitesini biz bireysel kullanıcılar olarak çok bilmiyor olabiliriz. Size geldiğimizde müşterilerinize gerekli yönlendirmeleri yapabiliyor musunuz? Yani daha uygun fiyata daha kaliteli ürünler ya da maliyetten kaçmayıp bunu tercih etmeleri gerektiği konusunda ne gibi yönlendirmelerde bulunuyorsunuz?
Şimdi öncelikle zaten bizim burada müşterilerimize direkt hitaben konuştuğumuz zaman en iyi ve en kaliteli ürünü almalarını biz tavsiye ediyoruz. Zaten fiyat olarak diğer markalardan çok daha fazla yukarıda bir malzeme fiyatı yok. Ayrıyeten biz de kar marjımızı çok düşük seviyede tuttuğumuzdan dolayı müşterileri bu ürünlere sevk etmeyi daha çok amaçlıyoruz.
Anladım. Gerekli yönlendirmeleri yapıyorsunuz. Müşterilerinizi en kaliteli ürüne yönlendiriyorsunuz diyebiliriz.
Tabii ki kesinlikle.
Çok güzel. Peki sizi burada diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz, en büyük farkınız nedir diye sorsam size, bana ne derdiniz?
Yani güven ve kalite diyebiliriz yani.
Tabii çünkü müşterilerimizin hani bize daha çok güvenmesi gerekiyor. Biz her müşterimizi kendi evimiz gibi gördüğümüz için ona göre bir hitap etme şeklimiz oluyor.
Kesinlikle gerçekten güven çok önemli. Özellikle inşaat sektöründe çünkü ömürlük bir şey yapıyoruz. Gerçekten uzun vadeli kullanacağımız şeylere yatırıyoruz paramızı ve güvenilir olmasını, kaliteli ürünler tercih etmeyi önemsiyoruz biz tüketiciler olarak. Bu süreçte garanti sürecinden biraz bahseder misiniz bize? Bunların garanti süreci nasıl ilerliyor, nasıl oluyor?
Şimdi ürünlerin zaten kendine has bir garantisi var. Ayrıyeten de bizim ürünlere verdiğimiz bir garanti de mevcut. Hani biz ürünlerimize şu şekilde garanti veriyoruz. Müşteri memnuniyeti her zaman ön planda olduğu için biz de müşterilerimizi her zaman en iyi malı en uygun fiyata satma amacıyla hareket ettiğimizden dolayı ona göre bir garanti veriyoruz.
Çok güzel gerçekten. Zaten bu sektörde altını defalarca çizdiğiniz üzere güvenilirliği sağladınız, kaliteli malzemeyi temin ettiniz, gerekli yönlendirmeyi de yaptığınızda müşteri memnuniyeti kaçınılmaz oluyor. Sizin de nihai hedefiniz müşteri memnuniyetini sağlamak ama müşteri geri dönüşlerinizden biraz bahsetseniz. Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz. Sizi artık oldukça yakından tanıyan müşterileriniz de vardır mutlaka. Müşterilerinizden ne gibi geri dönüşler alıyorsunuz?
Müşterilerimiz bizden çok fazla memnun olduğu için kendileri direkt bütün yakın çevrelerini bize yönlendirmesini sağlıyorlar. Bizim yönlendirdiğimiz malzemeler sayesinde daha uzun ömürlü bir uygulama söz konusu olabiliyor diyeyim.
Gerçekten bu da işte müşteri memnuniyetini garantileyen bir başka unsur diyebiliriz. Peki Türkiye'nin 81 iline gönderim yapabiliyor musunuz talep olduğu doğrultuda?
Tabii ki. Yani istediği malzemeyi istediği zaman gönderim sağlayabiliyoruz.
Gönderebiliyorsunuz. Harika. Peki biraz da bütçesel konulardan bahsetsek. Her bütçeye, her keseye hitap edebiliyor musunuz elinizdeki ürünlerle?
Biz her zaman kâr marjımızı minimize ederek tüketicinin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden Türkiye'nin 81 iline hitap etmeye çalışıyoruz.
Bu şekilde de kaliteli ürüne uygun fiyata erişebiliyor tüketicilerimiz diyebiliriz.
Tabii ki kesinlikle.
Harika. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteseler bizimle sosyal medya hesaplarınızı paylaşır mısınız?
Yakışır Kardeşler Yapı Malzemeleri olarak tüm platformlardan bize ulaşabilirler.
Harika. Paylaştığı Instagram hesabından kendilerine ulaşabilirsiniz. Peki bu güzel röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İzleyicilerimiz kaliteli, güvenilir ve en düşük fiyatlarla hizmet almak istiyorlarsa bizlere ulaşabilirler.
Harika. Evet değerli izleyiciler, bugün İstanbul Silivri'de Yusuf Bey'in konuğuyduk. Kendisini gerçekten güvenle tercih edebilirsiniz sizler de. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.